Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte oyun oynayacağız. Ben niye bu kadar abarttım ki? Bir Her neyse arkadaşlar. Bugün adını unuttum. Jurassic World oynayacağız. Çok. Bunun filmi de var. Çok güzel bir oyun. Ben bir iki kere yükledim. Çok yükseldim. Sonra sildim. Şimdi yeniden başladım. Bu bir seri olacak. İki günde bir ya da bir ya da her gün atabilirim. Çok güzel bir video olacak. Çok güzel bir oyunumuz olacak. Zaten Clash Royale gelecek. Brawl Stars. Bu aralar biraz Brawl Stars oynamıyorum. Çok sinirliyim Brawl Stars'a. Ama yine de arada bir atarım. Şimdi diyor ki A C Security Office dik. Böyle A C Security Office dikiyoruz. Bak ben şuraları açmam lazım. Ha. Şurayı açmam. Ve şurayı da aç. bin dokuz. Aa, şurayı da aç. Burayı da açabiliyor muyuz? Yok. Tamam. Place the fountain. Bunu buraya dikek. Tamam mı? Bunu da senin de seni daha buraya dikek. Çok güzel oldu. Şimdi bu görevleri yavaş yavaş yapalım. Dinozordan elli lira topu. Şu oğlum elli lira veren var mı ya? otuz. Şimdi collectleyek. Alanka. Bu şey, bu diğeri şey. Dragonosaurus'tur nedir öyle bir tane adı. Kaç oldu lan? elli lira bile toplayamıyoruz ya. Of. Ulan sen T-Rex değilsin lan, sen Majungasaurus'un. T-Rex'in aynısını yapmayın. Burayı açmıştım ya. Bir de buraya bir tane şeyim vardı ya. Oğlum keşke silmeseydim ya. Tamam gidiyoruz. Tamam. Heh, altı. Oğlum. bir lira bir. bir lirası olup da vermeyen verdi. Triceratops. Çok akıllı bir hayvan. Oğlum bak beni salın beni bir. Collect'te iki yüz full. Direkt bitti zaten, bu görev kolay. Easy. Easy görevleri bana vermeyin kardeşim bak.
Expand bak ben farkı büyüttüm. Siz daha yeni ya. Şimdi seviye atladık. Seviye. Seviye. New Exploration. mister Pig. Evet. Efsanevi mi çıkıyor? Limosalis. Limosalis. Ulan bir kere Legendary efsanevi var. Bunda yani şaka falan sanmayın. Efsanevi çıkabiliyor. Efsanevi mesela Legendary T-Rex var. Hibrit Indominus Rex var. Süper hibrit şey var. Indoraptor var. Çok değişik ya. Majungasaurus'u on bire basma diyorsun. Sen ne diyorsun ya? Majo gel. Majo gel Majo. Majo senin değiller, on bire bas. Vur boşunun götüne kırbacı. Alacaksın arabacı. Oğlum ben delirdim ya. Lan arkadaşlar ark çekecektim ama öyle kasma yok ha. Çok kötü kasma, ne çekmedim. Al kardeşim görevin iki saniyelik iş. Ama çok şeyim gitti, seni döveceğim. Orçun. Tipsize bu kim lan? Oğlum böyle birisi yok ki. Vallahi böyle birisi yok. İkide mi vardı? Vallahi görmedim. Allahümme salli ala. Sen de gel, sen, sen de görevini al. Battle Stage üçü tamamla. Kardeşim tamamlarız. Ben şuradan bir şey atayım. Triceratops dur lan sen. Sen senin seni sen seni şeylemişiz ya. Sen on bir levelsin, yeter sana. Şurada şu eventleri açsak sekiz levele gelmemiz lazım arkadaşlar. on beş dakikada videoyu bitireceğim. Limoselis, Limose ananınki oğlum. Trok. Alanko ama bence Alanko. Çünkü Alanko'yu ileride böyle. Şimdi seni de yükseltelim. Gel. Dur dur dur, ben şu yemek yerini yaptım ya. Bir dal daha şöyle yapsa. Bir dal daha. Şurayı, şurayı açalım. Tamam, burası da açıla dursun yedi dakikada. Şimdi e, trop bununla oynayalım. Bir de bununla. Ya üç tane olsun, ne yapacağım?
Çok oyunu oynamayı ya ben ne diyorum oğlum benim <laughs> İnternet İnternet Bu oyun internetle bir saçmalamaya çalışıyor. Çıldıracağım bak, bugün konuşamıyorum arkadaşlar. Özür dilerim ama konuşamıyorum. Battle'a giremedik. Of. Aa, buraları niye yapmadın lan sen? Kabrak. Şu şunları da bak. Oğlum ben buna bastım ya. iki yedi yüz oğlum parayı bırakmadınız. Orçunlar. Param yok. Fakirleştim. Dragonoid Majungasaurus niye koydum lan Triceratops? Triceratops. İnşallah atma. Oyun atma. Atmadı. Şimdi, evet, Dragonoid yine bir enerjimizle başlayalım. Bir tane enerjimiz ekstra olsun. Bu bize bence değiştirecek. Oo, iki vurdu. Geri zekalı, öldün o zaman. Şimdi sana iki vurmak istiyorum. Lütfen oyun, ben iki vurmak istiyorum. İki vurdum. Bir tane de enerjimiz kalsın be. Bir de Alanke vardı. Alanka. Alanka da iyi aslında. Bunda iki kaç enerji vardı? Üç enerjisi vardı. İkisini de cebe attı. Acaba dalsam mı? Dalmayayım lan, dört enerjimiz kalsın. <laughs> Bak. Sus. Ne kadar değişik insanlar kişiler biliyorsunuz. Bu evde değişik insanlar var. Şimdi bakın Triceratops'un ultisine bakın. Ya bak şarkı söylüyor gerizekalı ya. Evde. Evet arkadaşlar, içim her, ne kadar medeni bir insanım. Ne kadar medeni bir YouTuber'ız. Bütün açıklarımızı gösteriyoruz. Ulan T-Rex, ulan T-Rex. Ne oldu? Ne oldu? Limosalis. Limosalis oğlum çıkartayım, bekleyin. Oğlum oyun, oyun, oyun ne yapıyorsun oyun? Hatchet yapamam bak kardeşim. on tane vereceğim. Ölürüm. Ah, on tane. on tane çok fazla değil mi ya? Bak. Şöyle şu görevi de yaptık mı? Yapamamışız. Ama ben Limosalis'i sana buradan çıkartayım mı? Yok, çıkarmamaya gerek yok. Battle Stage.
Ha, D N A veriyor. Aa, Arjantin. Argentinosaurus. Queen Luke. Petarapokonasaurus. Öyle bir tane çok değişik isimleri var arkadaşlar. Biz görevlerimizi yapalım. Görevlerimiz en önemli şeyler. Görevlerden kaçmamamız lazım. Görev bitti zaten. Şimdi diyor ki ananınki kaç kilosun? Ben de diyorum ya. Ah. Battle Center. Ananınki. Evet. O dinozor veriyor. Ne verdin? Alaka. Ben alaka demeyi çok seviyorum arkadaşlar. Çok güzel bir alaka. Tamam. Place was nedir? Ne diyorsun? Free. Bedava. Bedava. Ananik. Ananik. Hayır. Elim çarptı. Abi. Öldürün beni. Öldürün beni. Abi elim çarptı. Hayır. Hayır yapma ya. Şerefsiz oyun, hiç demiyorsun bunu yapmak istediğine emin misin? Bitch. Hayır. Yüz tanem gitti. Onunla yeni bir tane ofis açacağım. <coughs> Sakin olun. Sakin olun. Ya oğlum. Evet. Geçmişe ışınlanacağız. Nasıl ışınlanacağız? Oğlum. Ah kalbim. İnşallah oyun bug'a girer. Oh, oyun bug'a girdi. O geri gelir. Bak geri gelmese ben bu oyuna söverim. Oyun sana çok pis söverim. Bak geri gelir. İnşallah geri gelir. Amin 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 yandan soldan. İnşallah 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 inşallah. Hadi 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 gel bak. Hadi bak. Hadi bak benim o yüz tanem gitmese bak kalbim ağrır. Gitmedi. Gitti aman. Geçendekinde para verdim. Onu tekrarladın. Bunda para vermedim. Şerefsiz oyun. Kalbimi ağrıtıyor. Limon salisa bak. Sali. Limon sali. <laughs> Ee, Create Aha. Aa, daily görevler gelmiş. Deli görevleri yani bunlar. Oğlum bu road nedir ya? Oğlum Place dört road. Yol mu çekti? Ne yapıyor? Ha, road yol çekti. Ha, tamam al. bir, iki, üç, dört. Bak o ne güzel. Ne güzel yollar çektim. Vallahi ben böyle yol çekişimi bir ben çekerim bir de kaldır lan şunu. Hayır. Zaten ağlamak istiyorum. O ne boş bir şey yaptık ya. Belki Arçelik anan ya tamam yapmıyorum. Oğlum ne diyorsun? Feed the creature. Ben bunu bir de niye? Bir bakak ne oldu. Bir oldu. Bir dal daha buna versem bak az yemek yedi. Yaptık. Ne yaptık? Ne complete yaptık hem onu yaptık. Ha. Gel maşınga sorusu. Uy benim bebeğim uy. Uy uy seni yerim. Siktir git lan senin gibi tipsiz. Ulan yüz kırk yedi ya. Oğlum yirmi yedi idi, ne ara yüz kırk yedi oldu? Ya bak şimdi New Exploration geldi. Ben ne yapayım şimdi? Oo. Yine de toplarız da yani o yüz tanesi gitmeseydi daha iyi olurdu bence abi. Kanka. Hop. Arena geldi. Oğlum benim istediğim şeyleri niye vermiyorsun? Geri zekalı oyun ya. Events'ları versen ne güzel olacak. Ananı. Oh, dedim para bana gidiyor. Oh. Oğlum. E, o zaman bana New Exploration niye vermiyor? Niye vermedi? Abi çıldıracağım ya. Şöyle sıkıştırak biraz buralara. Sonra ben bunları dizayn ederim. Arkadaşlar sıkıntı etmeyin. Demeyin yani. Evet. Claim, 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 claim. Claim diyelim. Hangi çok kafe. Oğlum sen, sen P V P'cisin oğlum. Kafeden sanırlar. Video on dört dakika olmuş. Buna yemek verdi. Ay, ki çok iyi ver dedi. Çok vermişsin kanka diyor. Bakalım. Ver şunu. İki, bir dal daha verdi. Aslan bir dal daha veriyorum. on dört level oldu. Neyse şimdi. Neyse. Expand diyor. Part time.
Al. Al oldu. İstediğin oldu. O yedi tane de gözüm vardı değil. İstediğin oldu. Aa, evolve yaptı. Ne yapak? Evolve. Evolve nasıl yapacağız? Bize bir Alanke lazım. Alanke'yi basma. Alanke, Alanke. Alanke, Alanke. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurup geleceğim. Evet arkadaşlar, videoyu izledim. Bu Alanke görevini hızlı yapalım diye. Alanke, Alanke. Ya oğlum adı çok demesi eğlenceli. Alanke. Bir de tipi de güzel aslında. Allosaurus yapsak mı da çok güzel. Allosaurus neydi ya? Bununla Maju, Majosaurus nedir ya? Majungasaurus'u. Çok değişik isimler var hakikaten bak. Bununla Alangasaurus bunu yap. Ben bunu yapacağım. Çok güzel bir dinozor bence. Legendary benim için. Böyle güzel bir alanımız da oldu aslında. Şimdi bakalım. Bir Battle Stage dördü yapmak istiyorum ama görevleri ilk önce yapsam diye daha mantıklı duruyorum. Ama bu da diye Battle Stage dört. Ne kadar iyi insanlar var karşımıza. Şimdi bir bak. Majo gel. Bir de Alanka gel sen de. Tamam de demeyeceğim bir daha Alanka. <laughs> Çıldırıyorum. Bu internetli bir oyun değil aslında. İnternet değil mi lan? Galiba internet. Bu Majungasaurus'un adı Bago. <laughs> Bunu çiftleştirdik aslında, evolve etmedik. Çiftleştir. Bir tane. <laughs> Allah. Sen kime lan şaklen? Al iki tane üç, hatta bir tane atakın varsa al sana bunu verelim. Defansı yokmuş. Am, yerim lan seni. <laughs> Şimdi bu gelir iki atar öldürürüz. Ulan zırh verdiğimi saysana lan orospu. Ulan bekle abimi çağırıyorum. Ben geldim. Ulan. Yedi vuruyor. Ne yapacak?
Dıt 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 dıt. Neyse arkadaşlar, biz bu oyunun biri o. Arkadaşlar, diğer geçen videoyu izlemeyi unutmayın. Bu videoya da like atarsanız çok sevinirim. Ama o geçen video çok güzel bir videoydu. İki sandık ve efsanevi. Çok güzel ya. Efsanevi kral sandığı. Süper bir sandıktı arkadaşlar. Onu izlemeyi unutmayın. Benden demesi çok güzel bir sandık. Ben kahve. Ben bunu yaparım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.